Şimdi T C G Anadolu biliyorsunuz iki bin yirmide teslim edilmesi bekleniyor. Daha sonra iki bin yirmi bir denildi. Özellikle pandemi, e, zorlanmaları dolayısıyla, e, iş gücü kaybı dolayısıyla şu anda en son, e, Sayın, e, S S B Başkanı İsmail Demir iki bin yirmi ikide teslim edilebileceğini ancak öne çıkmaya çalıştığımızı yine söyledi. Tabii bu kapsamda, e, araç üzerindeki, yani gemi üzerindeki, e, yapımlar devam ediyor. E, bir yandan da bakıyoruz tabii çok önemli gelişmeler de yaşanıyor. E, Amerika ile oluşan F otuz beş B krizi, F otuz beş genelinde kriz dolayısıyla F otuz beş B koyamayacağımız belli oldu. Bu kapsamda daha önceden de araştırılan, konuşulan çeşitli firmalarla Baykar başta olmak üzere, e, bunun üzerine Bayraktar üzerinden bir insansız hava aracı konulması görüşüldü. Bayraktar'dan, e, Bay-, Baykar da bu konuda, e, Bayraktar T B üç üzerinde çalıştığını söyledi. Hatta geçen gün hepimizin de bildiği gibi Sayın, e, Selçuk Bayraktar da gemiyi gezdi, e, ve çeşitli kontrollerini yaptı. E, ko-, görüşmelerden, kendisinin de söylediklerinden de anladığımız kadarıyla basında çıktı bu konu. Bu sene sonu itibarıyla test etmeye başlayacaklarını söyledi. Dolayısıyla bu süreç içerisinde bakarsak, e, bu testlerle birlikte işte iki bin yirmi iki yılı gibi prototipleri olabilir diye düşünüyoruz. Tabii bu noktada bu prototiplerin testleri devam edecektir. Hem olgunlaştırma, hem kendi kalifikasyon testleri, hem geliştirmeleri. Dolayısıyla iki bin yirmi üç yılı gibi üzerine, e, kullanılacak, operasyonel kullanılacak, e, uçaklar konulmaya başlanabilir. Bu da tam olarak, e, belki bir veya, e, iki, e, takım, e, üzerinde insansız hava aracının yerleşmesini iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıllarına endeksleyebilir. Bu şekilde düşünebiliriz gibi. Şu anda her şey olumlu giderse bunlar, e, olumlu senaryoda olacaklar. Tabii bu gemi sadece tabii kendi başına çalışmayacaktır. Bir, e, güç grubu olarak çalışacaktır. Yani bununla birlikte tabii ki kendi radarı ve üç boyutlu uzun mesafeli arama radarı var. Kendi, e, noktasal hava savunma sistemleri var üzerinde. E, tabii bunların getirilen getirilmeyen kısımlarına göre biliyorsunuz Amerika ile, e, olan yaptırımlardan dolayı biz bazı şeyleri, e, Phalanx gibi vesaire gibi sistemleri kendi sistemlerimiz üzerinden geliştiriyoruz. Hatta İ sınıfında da diğerlerini de geliştireceğimizi söyledik. Dolayısıyla bunların aynısı da T C G Anadolu için geçerli olacaktır. Bu T C G Anadolu'da tabii ko-, bunlar eğer geldiyse bugüne kadar bunları bilmiyoruz. Bununla ilgili bir açıklama yok. Mevcut olanlar tabii ki ko-, konulacaktır. Eğer gelmediyse, e, bunların yerine, e, yerleştirilmiş modelleri konulacaktır.
Bir, bunun haricinde tabii ki bu tip sistemler her zaman yedek bir lojistik destek gemisi, bağlı olarak bir hava savunmasını, yani bölge hava savunmasını yapabilen en az bir veya iki fırkateyn, bununla ilgili yanında e, ülkenin e, kendi hava gücüne veya kara gücüne göre bununla birlikte çalışabilecek korvetler e, ve e, en azından bir adet denizaltıyla birlikte gezdiğini, görev gücü, gücünün bu şekilde oluşturulduğunu görüyoruz. Benzeri de T C G Anadolu için olacaktır diye düşünüyoruz. Bu tabii hiçbir zaman çıktığı anda, yani e, teslimin yapıldığının ertesi gün bunlar olmaz. Bunlar nasıl yapılır bütün dünyada baktığınız zaman? Önce gemi üzerindeki kalıcı personeliyle birlikte çalışmalara başlar. Bu çalışmalar uluslararası e, yapılan e, çeşitli tatbikatlara katılımlarla devam eder. Yani hem siz kendileriniz, kendi diğer unsurlarınızı indirirsiniz, hem de NATO üyesiyseniz NATO unsurları indirilir. Dolayısıyla bununla birlikte bir tecrübe biriktirilir, biriktirilir, biriktirilir. O tecrübe, belirli bir tecrübe kazanıldıktan sonra bu diğer e, unsurlarla birlikte göreve çıkabilir hale gelir. Yani hiçbir zaman hiçbir ülke bugüne kadar benzer küçük veya daha büyük uçak gemisi olsun veya bizimki e, gibi L H D türü gemiler olsun, tek başına çıktığı anda ertesi gün çıkmamıştır. Bu mutlaka öğrenim, e, tecrübe kazanımı gibi süreçlerle bakıyoruz. Tarihçesine de bakıyoruz. Bir veya iki sene bir zaman alıyor. Türkiye'de de bu zamanı alacaktır. Bu sürede de eksikleri tamamlanacaktır diye düşünüyoruz.